Gün başlarken, geç kalmadan, anı kaçırmadan ritme katılıyoruz. Güne bakan.
Bu toprakların güneşi tutkun kadim çiçeği güne bakan gibi aydınlığı bulmaya, günü tamamına erdirmeye, keşfetmeye değer olanı yakalamaya gidiyoruz. Durmak için bahanemiz, yorulmak için zamanımız, umudumuzu kaybetme ihtimalimiz bugün de yok. Çiçeğimizin zarafeti, sabrı, bilgeliği cebimizde, yoldayız günün diğer yarısına doğru.
Ayçiçeği, gün döndü, gün aşık, güne bakan. İsimler farklı, sıcak sarı, zarif duruş, güneşe dönüş aynı.
Yazın ve düşün dünyasının en önemli isimlerinden şair, yazar ve mütefekkir Sezai Karakoç hayatını bugün İstanbul'da kaybetti değerli dinleyenlerimiz. T R T Radyoları ve Günebakan ekibi olarak Allah'tan rahmet, sevenlerine de başsağlığı diliyoruz. Hayat boyu öğrenme doğar doğmaz başlıyor ve bir başladı mı da bitmiyor. Her gün, her an yeni bir şey öğreniyoruz. Bazen zorlanarak, bazen büyük bir hevesle yeni bir şey katmak için heybemize öğrenmeye devam ediyoruz. En çok da aklımızda kalanlarsa en keyifli öğrendiklerimiz. Dokunarak, duyarak, koklayarak, deneyimleyerek. Kısacası bir oyun gibi bilgiyi almak bizce en güzeli. Günebakan başlıyor.
Güneş, ışık, sarı, umut, düş, şimdi, gelecek birlikte. Güne bakan devam ediyor.
Çocukların arkadaşları ve yetişkinlerle kurdukları iletişimde kendi sınırlarını oluşturmasını sağlayan bir dizi kural ve edinimler var. Buna çocuklarda mahremiyet eğitimi ya da bedensel söz hakkı deniyor. Bu süreçte anne ve babaların çocuklarına verecekleri mahremiyet eğitimini kolaylaştırmak için dört on bir yaş aralığına hitap eden bir eğitsel komedi çocuk tiyatrosu var sevgili dinleyenler.
Asya ve Sakarcan adında iki rol model arkadaşla birlikte çocukların eğlenerek öğrenmelerine imkan oluşturan bu faydalı oyunun yazarı Gürkan Kap telefon hattımızın bir diğer ucunda konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz Güne Bakan'a.
Merhabalar Emel Hanım, hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Aslında bu oyunlaştırarak öğrenme, oyununun, oyunun önemini hayatımıza katarak öğrenme sadece çocuklara değil de bizim de e, devam etmemiz gereken bir eylem. E, öncelikle bunu söyleyerek başlayalım ama e, vaktimizi de iyi değerlendirmek adına bir tiyatro oyunundan bahsediyoruz. dört on bir yaş aralığına hitap eden Asya ve Sakarcan, sizin inşa ettiğiniz, sizin ortaya koyduğunuz bir oyun.
Evet.
Bu oyunun oluşma fikri nasıl ortaya çıktı? Dilerseniz böyle başlayalım.
Tabii, tabii Emel Hanım. Ben öncelikle ben de yazarımıza rahmet ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Burada sizlerle birlikte bu durumu öğrenme şansım oldu.
Evet.
Ve öncesinde de önümüzde yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü var. Dilerim ki yani sadece yirmi Kasım değil, üç yüz altmış beş gün çocuk haklarının ön planda olduğu, toplum tarafından farkındalığının artması için bilinmesi gerektiğini paylaşmak istiyorum. Ben oyunun oluşma fikrine geleyim. Aslında ben de bir çocuktum ve ben de ilkokulda bir tiyatro oyununa gittim ve o tiyatro oyunundan çok güzel edinimler sağladım. Hatta bu edinimlerim benim bu hayatı yaşarken kendimi korumama imkan oluşturdu. Peki dedim, ben o konuyu tiyatroda öğrendim. Neden tiyatroda öğrendim sorusunun üzerinden böyle bir projeyi ortaya koyma fikri oluştu bende.
Evet. Bu öğrenmeyi de şöyle söyleyeyim. Evet, hepimiz e, çocukken bir şeyler öğreniyoruz ama bazıları daha kalıcı oluyor. Hangileri kalıcı oluyor? Gerek ebeveynlerimizle, gerek anne babalarımızla, gerek e, amcalarımızla, dayılarımızla ya da öğretmenlerimizle e, yaşadığımız olaylar, e, öğrendiklerimiz daha kalıcı oluyor ama oyunlaştırdığımız zaman. Değil mi?
Çok doğru, çok doğru. Yani genel olarak birey insanoğlu e, yani ne kadar duyu organı devreye giriyorsa o bilgi o kadar kalıcı oluyor. Fakat çocuklarda özellikle e, çocuklarda oyunlaştırılması, e, görsel hafızaya e, hitap etmesi ve e, böyle bir sunum içerisinde özellikle de ilgilerini çekmesi e, biraz daha ön planda. Yani eğer bir çocuk faktörü, anaokulu, ilkokul çağındaki bir çocuktan bahsediyorsak e, bu konularda biraz daha ön planda olmalı öğretme şekli.
Evet. Peki dört on bir yaş aralığına hitap ediyor dedik. Ee, burada pedagojik bir yaklaşım da var aslında. Ee, destek aldığınız e, pedagojik anlamda isimler var mıdır bu oluşumda? Vardır diye tahmin ediyoruz aslında.
Tabii, Tabii tabii yani bu çalışmamızın ilk başlangıcında çok kıymetli bir psikolojik danışman arkadaşımız bizlerle birlikte adım attı ve şöyle bir şey oldu. Yani bu proje çok hassas bir konuda. Yani aslında didaktik içerikli birçok tiyatro oyunu var e, ve tiyatro oyunlarının büyük bir bölümü zaten çocukların öğrenmesi ve onları eğitme amacıyla hazırlanan bir e, tiyatro. Fakat bizim tiyatromuzun özelliği çok hassas bir konuda ve e, özel anlamlar, yani biraz daha çocukların e, yönelimlerine e, odaklanılarak hazırlanmış bir tiyatro oyunu ve başlangıcımızdan e, tutun, yani mevcut süreç içerisinde bu oyun üzerindeki yaptığımız geliştirmelere ve analizlere kadar e, oldukça çeşitli hocalarımızdan ve uzmanlardan destek aldık.
Evet. Evet. Bu arada şunu da aktaralım, merak edenler olabilir. Ee, hem bir tiyatro oyunundan bahsediyoruz, bir de hassas bir konu.
Hı hı.
Bunu konuşacağız elbette ama çocuklarda mahremiyet eğitimi üzerine, yani böyle <clears throat> hassas bir konuyu hem oyunlaştırarak sahneye taşıyorsunuz.
Hı hı.
Bir de aynı zamanda ailelere ve eğitimcilere belki çok yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Bu bir kitap haline de getirilmiş. Ee, çok kolaylıkla ulaşabilir dinleyenlerimiz, ilgilenenleri de buradan duyurmuş olalım.
Evet. Çok teşekkür ederim. Evet, zaten şöyle bir durum var Emel Hanım. Yani aslında çocuklarımız genel olarak e, istisnalar dışında doğuştan kendini koruma içgüdüsüne sahip. Çünkü çocuklarımız diyor ki ben diyor öpmeni istemiyorum veya bir çocuğumuz akrabası dahi olsa ben sarılmak istemiyorumu ifade edebiliyor.
Evet.
Uzak durmayı tercih edebiliyor ama bizim kültürümüz biraz sevgi üzerine olduğu için, e, yani aile bağları güçlü bir yapı olduğu için bizler ise şunu tercih ediyoruz.
Evet.
Hani amcası, teyzesi, halası, yakın akrabamız, komşumuz, hani sevmeli, e, çocuğumuz da sevmeli, e, sarılmalı e, şeklinde ifade ediyoruz. Bu kısmen doğru fakat bir çocuğun kendini koruma içgüdüsünün gelişiminde ne yazık ki olumsuz bir zemin oluşturabiliyor.
Evet.
Hazırladığımız bu oyun projesinde ise e, annelere aslında biz çocuk oyunu yazdım. Fakat bu çocuk oyunu aynı zamanda ebeveynlere e, temel teşkil ediyor. Aslında bizim buradaki hedefimiz, amacımız ebeveynlere bu bilgiyi ulaştırmak.
Evet. Sadece, e, he-, e, hem çocukları eğitiyor bu hassas konuda hem de ebeveynleri de yol gösteriyor, ışık tutuyor diyebiliriz. Hem oyun hem kitap aslında. Şöyle ki şimdi hassas bir konu dedik.
Evet.
Ee, çocuklara mahremiyet eğitimi. E, tabii ki bu konuda ben, e, bilincin arttığını düşünüyorum aileler bazında da ama artık hani daha çok kaynak, daha çok bilgi var bu konuyla ilgili yaşanan olumsuz olaylardan dolayı.
Hı hı. Tabii.
Ama bir tiyatro sahnesini gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman hem oyundan bahsediyoruz hem eğitsel tarafından bahsediyoruz.
Hı hı.
Eğitsel tarafı nasıl tiyatro oyunun içerisinde? Bunu anlatmanız mümkün mü acaba?
Tabii ki yani e, belki yeterli olmayacaktır ama e, dilim döndüğünce ifade etmeye çalıştım.
Kuşkusuz, e, böyle bir çerçeve çizebiliriz. Evet.
Ya buradaki temel konu şu, yani ebeveynlere ve çocuklara vermemiz gereken bazı mesajlar var ve bilgiler var. E, bu mesajların ve bu bilgileri tiyatro oyunu içerisinde biz o yaşamın e, içerisinde oluştuğu şekliyle e, iki çocuk karakter üzerinden aktarmaya çalıştık. Yani aslında e, verilen mesajlar normal yapılan eğitimlerle de aynı iken biz burada oyunlaştırdık. E, bu da zaten hani en başında ifade ettiğimiz bir detay var. Yani toplumun eğitim noktasında şimdi sıkılmaması gerekiyor.
Evet.
Hoşuna giden bir, ki aslında bu yetişkinler için de geçerli. Yetişkinler de eğitimden sıkıldığında odağa kaçabiliyor. E, sıkılmaması gerekiyor. E, eğlenmeleri gerekiyor ve hem görsel olarak hem görsel hafızaya hem de dinlemeye e, hitap etmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi iki çocuk karakter rol model demiştik ya, Asya ve Sakarcan. Ee, bunların karakterlerini biraz öğrenelim. Yani o tiyatro sahnesinde Asya ve Sakarcan'ın rolleri neler? Ee, hani biri iyi polis, biri kötü polis mi? Böyle bir teknik mi var <laughs> ya da başka bir teknik mi var? Biri, e, zıt karakterler mi? Ee, biraz onunla da değinir misiniz? Nasıl oluştu Asya ve Sakarcan karakterleri?
Tabii, tabii. Ee, burada
Ve sahnede bunu kim oynuyor? Aslında onu da merak ediyorum. İzlemediğim için aslında merak ettiğim çok detay var.
e, şöyle, e, burada aslında ya kötü karakter demeyelim, kötü polis, iyi polis demeyelim ama e, birisi hınzır bir karakter.
Kötü demeyelim, evet. <chuckles> Muzip diyebiliriz, evet.
E, böyle oldukça zeki, e, ya zeka, e, her ikisi de zeki de oldukça hareketli, yaramazlığı seven, ki yaramazlık değildir. Çocuklar hareketlidir. Biz yetişkinler onların enerjisine yetişemeyiz aslında.
Evet.
Hükmedemediğimiz zaman da enerjilerine ne yazık ki bu yaramazlığa döner. Aslında ilgi isterler, uğraş isterler, zaman ayrılmasını isterler. Birisi çok hareketli ve e, işte ya tabiriyle yaramaz bir karakter. Diğeri ise aile ortamında biraz daha böyle ilgilenilen e, ve e, bilgiler hazme, bilgileri hazmetmesi sağlanmış bir karakter.
Evet.
Dolayısıyla Sakarcan karakterimiz hınzır, hareketli, işte deyimimizle yaramaz. Asya karakterimiz ise biraz daha durağan, ailesi gerçekten daha fazla vakit ayırmış, daha fazla böyle bilgiyi hazmetmesini sağlamış bir karakterimiz. Burada da diğer noktada şöyle bir detay var. Yani burada Sakarcan çocukların keyif almasını sağlayan, çocukların oyuna odaklanmasını sağlayan bir karakter. Asya ise çocuklara vermek istediğimiz mesajları veren bir karakter.
Evet, daha disiplin, e, içerikli belki de, e, diyebilir miyiz Asya için?
Doğru.
Yani sonuçta o oyun da olsa, tiyatro oyunu da olsa orada eğitsel bir aktiviteden söz ediyoruz.
Doğru, doğru, doğru.
E, İlla ki disiplin ister. E, her ne kadar oyunlaştırarak öğretilse bile. Doğru, doğrudur değil mi?
Çok doğru, çok doğru, çok doğru.
Evet.
Şimdi, e, çocuklar eğlenerek bu kadar hassas bir konuyu öğreniyorlar. Ben gelinen noktayı da çok merak ediyorum. Şimdi siz yola çıktınız, e, ailelerden geri dönüşleri de alacağım ama, e, şimdi dört on bir yaş aralığı ile ilgili şu sorum da olacak.
Hı hı.
Ya aynı sahne içerisinde, e, o yaş grubunun hepsi mi izliyor ya da katılıyor? Oyuna interaktif bir katılım da var mı? Yoksa yaş olarak yine bir, e, kategori, kategorize ettiniz mi, ediyor musunuz? Biraz o yaş aralığı ile ilgili de aydınlatalım dinleyenlerimize. Ya da neye göre belirlendi dört on bir yaş aralığı?
Tabii ya buradaki tabii şöyle diyebiliriz. Hani şimdi yaş aralığını belirleyen iki e, detay vardır. Birisi pedagojik içerik, e, bir diğeri ise çocuğun o oyundan keyif alması e, noktasında. Biz bu çalışmayı hazırlarken özellikle anaokulu ve ilkokul bir ikinci sınıfı hedefledik. Hem pedagojik açıdan hem e, diğer detayla ilgili. Yani dolayısıyla şimdi oyun içerisindeki mesajlar zaten anaokulu çağındaki çocuklara uygun olunca otomatikman on bir yaşa kadar hitap edebiliyor. Tabii şöyle bir şey var. Şimdi yani bir dört yedi yaş aralığındaki veya sekiz yaş aralığındaki çocuğun oyun üzerinden aldığı keyif ile bir on on bir yaşındaki çocuğun aldığı keyif biraz daha değişebiliyor.
Evet. Fark ediyor kesinlikle.
Ee, hı hı.
Daha bir, tam böyle yeni yeni, e, hani çocuklar o dört anaokulunda, yani dört, beş, altı, hadi yediyi de ekleyelim. Daha, e, çocuksu tarafını daha çok ortaya koyup öğrenirken onu hareketleriyle aktarabiliyor ama böyle sanki birkaç yıl daha geçtikten sonra, e, onu yeğenlerimden de biliyorum, biraz hafiften bir durgunlaşma, bir ciddiyet geliyor her ne kadar on bir yaşta çocuk olsa bile.
Hı hı. Evet.
Doğru.
Evet. Bir de şöyle bir detay var Emel Hanım. Şimdi burada öz, e, tabii ki tiyatro ve sanat çok kıymetli. Ben özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Lütfen anne babalar, e, çocuklarınızı sanattan uzak tutmayın. Hani evet dersleri önemli ama lütfen sanattan, spordan, e, böyle önemli sosyal aktivitelerden uzak tutmayın.
Kesinlikle.
Bir de şöyle bir detay var Emel Hanım. Burada evet tiyatro yani sanat önemli. Çocukların eğlenmesi önemli, tiyatrodan keyif alması önemli ama en önemli amacımız burada e, çocuklara vereceğimiz mesajlar. Ve dolayısıyla hani on bir yaşındaki, on yaşındaki çocuk belki tiyatral anlamda buradan çok büyük bir keyif almayabilir. Fakat sonuç itibariyle orada vermek istediğimiz mesajlar o çocuğun diğer yaş grubu çocuklara göre daha kalıcı olacaktır. Çünkü onların da öğrenme yanı kuvvetli yaş itibariyle.
Evet. Evet. Peki ailelerden ya gelinen noktayı da öğrenelim aslında. Nasıl yola çıktığınızda, e, durum nasıldı? E, ilk geri dönüşler nasıldı? Şu an günümüzde hala devam ediyor gösterimler tabii ki. Pro-, projeler var bir sosyal sorumluluk bünyesinde.
Evet, evet.
Nedir gelinen nokta, e, yıllar içerisinde?
Yani Gelinen nokta şu, e, tabii ki bu, bu süreç içerisinde aldığımız geri dönüşümlerle oyunlarımızda küçük revizeler yaptık. Özellikle hocalarımızın, ebeveynlerin geri dönüşleriyle. Zaten bu projeyi hazırlamamızdaki belli başlı temel amaçlar vardı. Bir, daha fazla çocuğa daha etkin bir eğitim e, materyaliyle bu konuyu ulaştırmak ve anne babalarda da farkındalık sağlamak. Çünkü çocuklarımız kadar anne babalar da eğitimlere kapalı.
Evet.
Bugün bir seminer ya da panel düzenlediğimizde e, çok az e, insan katılımı mümkünken tiyatro düzenlediğimizde yani salonlarımızın yetmediği etkinlikler oldu.
Evet.
Ve buradaki ilk amacımız buydu. Biz daha fazla ailenin ve çocuğun eğitim içerikli bir e, materyale ulaşmasıydı. Ve yaptığımız etkinliklerde aldığım en kıymetli geri dönüş e, gittiğimiz yerlerdeki uzmanlarımızın beklediğimizden çok daha iyi e, cümlesini kullanması. Hani bekliyorduk acaba nasıl bir oyun, yani böyle bir içeriği nasıl e, sunuyorsunuz diye düşünüyorduk ama hani tahminimizden çok daha iyi. E, aldığımız en genel tepkilerden birisi bu.
Evet.
Özellikle ebeveynlerden aldığımız tepkilerde bakın eğitim fark etmiyor. E, gönüllülerimizden çok kıymetli bir abimiz bile şunu söylemişti, kendisi üniversite mezunu. Ya dedi biz ne yapıyormuşuz? Hani biz kendi çocuğumuzu korumasız bir hale getiriyormuşuz.
Evet. Evet, çok doğru.
Yani bırak teyzen öpsün, bırak amcan sarılsın. Hani biz e, bunu buna sebep oluyormuşuz e, şeklinde geri dönüşler aldık ve bir diğer hani genelleri biraz bahsediyorum sizlere. Ya dedi biz mesela zaman zaman da ailelerimiz hani biz çocuğumuza bu konuyu nasıl anlatacağımızı bilmiyorduk. Hem bir oyun içerisinde çocuğumuz öğrendi hem de biz bu konuyla ilgili çocuğumuza nasıl yaklaşmamız gerektiğini, nasıl iletişim kurmamız gerektiğini öğrendik dediler.
Evet. Şimdi iki bin on dokuzda yola çıktınız. Bu arada bir kez daha dinleyenlerimize aktaralım.
Hı hı.
Ee, bir hikaye kitabı da var. Asya ve Sakarca'nın, e, Asya'nın Sakarcan'ı Ziyareti, Çocuk Hakları ve Bedensel Söz Hakkı hikaye kitabı var. iki bin yirmi yılında yayımlandı. Ee, Eğitsel Tiyatro'da Asya'nın yine Sakarcan'ı Ziyareti, e, Çocuk Hakları ve Bedensel Söz Hakkı Eğitsel Tiyatro. Az önce revizeden bahsettiniz Gürkan Kap.
Hı hı.
Bu revizeler geri dönüşler ışığında mı oldu ya da, e, geri dönüşleri gözlemlediniz ya iyileştirme anlamında mı oldu, niteliğini arttırmak üzerine?
Tabii burada özellikle e, uzmanlarımızın, yani çeşitli yerlerde yaptığımız etkinliklerde uzmanlarımızın görüşleriyle e, bu revizeler yapıldı. Çünkü tiyatro oyunumuzla ilgili şöyle bir detay var Emel Hanım. Bizim işimiz daha zor. Yani bu oyunla ilgili gerek kurguyu yapan arkadaşımla e, gerek benle e, oyunun üzerine e, yaklaştım.
Tabii.
Çünkü bizim oyunumuzu e, profesör hocalarımız, doçent hocalarımız, işte çocuk gelişimi noktasında öğretim üyesi, yani üniversitelerde bulunan hocalarımızın süzgecinden geçirerek biz her adımı attık. E, dolayısıyla bu hocalarımız hem pedagojik açıdan hem çocukları hem de çocuklara yönelik yapılan bu tarz faaliyetlerle ilgili e, oldukça tecrübeli, bilgili e, ve bilim ışığında bu e, detayları bizlerle paylaşan insanlar.
Evet.
Tabii bu doğrultularda bazı küçük detaylarda yaptığımız revizeler oldu.
Evet. Evet. Şimdi, e, vaktimiz de geçiyor hızlıca da şunu da aktaralım.
Hı hı.
Yakın zamanda, e, planlar nasıl, takvim nasıl bu etkinliğin, e, onu da aktarabilir miyiz?
Tabii.
Ya da dinleyenlerimiz ilk defa duydularsa bu programda nasıl takip edebilirler? E, size nasıl ulaşabilirler? Ne yapmaları gerekiyor?
Tabii.
Bununla ilgili bilgileri de alalım biraz.
Tabii. E, yani Gürkan Kap Instagram sayfasından e, ulaşabilirler. Bu projeyi takip edebilirler. E, onun dışında e, yarın Avcılar Belediyesi ile Avcılar'da etkinliğimiz olacak. E, oradaki çocuklarımızla, kreş çocuklarımızla ve okul çocuklarımızla buluşacağız. E, yirmi Kasım'da Çocuk Eğitim Akademisi'nin e, sponsorluğunda e, yine Kartal'da ücretsiz bir etkinliğimiz olacak.
Evet.
E, Hasan Ali Yücel Kültür Merkezi'nde. Ve hatta bu etkinliğimizden önce e, saat on beşte etkinliğimiz olacak. Saat birde de e, Bilinçli Aile Mutlu Çocuk Derneği tarafından düzenlenen e, çocuk sorunlarına hak temelli yaklaşım paneli e, düzenlenecek. Yine çocuk hakları ile ilgili oluşturduğumuz bir faaliyet olarak bu çalışmamızı yapacağız.
Evet.
E, yirmi iki Kasım'da da e, Sarıyer'de Rauf Denktaş e, Kültür Merkezi'nde e, saat on dokuzda e, etkinliğimiz olacak. E, Bunlar yakın süreli ve planlanmış olan etkinliklerimiz.
Evet.
E, Bingöl Üniversitesi ile bir görüşmemiz var. E, Şu anda bir ön görüşme halindeyiz.
Onu soracaktım. İstanbul dışındaki takvim belli mi diye.
Şu aşamada sadece görüşme halinde olduğumuz Bingöl Üniversitesi var ve kısmet olursa Aralık ayında Bingöl'de çocuklarla buluşmayı diliyoruz ve tabii bir yandan görüşmelerimiz de devam ediyor. Yani en azından projemizle ilgili özellikle belediyelerimizle, üniversitelerimizle bu çalışmalarımızı paylaşıyoruz ve imkanlar nezdinde de tabii ki çocuklar için bu etkinlikleri yapmaya devam edeceğiz.
Evet. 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 Az önce takvimi, e, sayarken, e, ücretsiz etkinliklerden de bahsettiniz. Şimdi etkinliklerin hepsi ücretsiz değil galiba.
Hı hı.
Doğru mu anladım?
Şöyle, şu anda düzenlediğimiz bütün etkinlikler ücretsiz.
Hepsi ücretsiz. E, şu nedenle sordum aslında.
Hı hı.
Eğer ki öyle bir şey varsa bilet mi alınıyor artık, nasıl başvuruda, e, bulunabiliyorlar? Ona dair de bir kıstas var mı acaba? E, katılmak istiyorlar öyle hiç size haber vermeden, e, o mekana gelip girebilirler mi çocuklarıyla birlikte ebeveynler?
Hı.
Yoksa öncesinde sizinle irtibata mı geçmeleri gerekiyor ya da ekipten bir başkasıyla?
Şöyle Emel Hanım, ya bu konuda sosyal medya hesaplarımızdan açıkçası gerekli paylaşımları yapıyoruz e, mümkün olduğunda.
Evet.
Ya takdir edersiniz, bir pandemi sürecinden geçtik ve toplum olarak, e, kurumlar olarak oldukça maddi ve manevi bir bitkinlik söz konusu.
Tabii.
Zaten e, bugün e, bu ay itibariyle biz tekrardan bir çalışma e, başlattık. Şimdi hedefimiz bütün etkinliklerimizin ücretsiz olması.
Evet.
Fakat e, yaptığımız çalışma meşakkatli bir çalışma. Yani biz tiyatro ile, hani bir video ile değil, bir tiyatro ile biz çocuklarla buluşmak istiyoruz. Onlarla bir sosyal aktivite yapmak istiyoruz ve bu dijitalleşmenin içerisinden küçük yaştaki çocuklarımızı çıkartmak istiyoruz.
Evet.
E, tabii ki bunlar da emek, zaman e, ve kaynak isteyen e, adımlar. E, ama dileğimiz şu, yani Asya'nın Sakarcan'ı Ziyareti tiyatro oyunu bir sosyal sorumluluk çalışması ve bu çalışmanın bütün çocuklara e, ücretsiz ulaşması e, en kıymetli hayallerimizden birisi.
Peki bununla ilgili şu an düşündüm, e, yani yurt geneline yayılabilmesi anlamında, tabii siz bu oyunların hep başında duruyorsunuz değil mi? Gidiyorsunuz yerinde.
Tabii, tabii, tabii ki.
E, oyuncular var, işte Asya karakterini oynayan bir oyuncu var, Sakarcan karakterini oynayan bir oyuncu var. Şöyle bir planınız var mı? Bölge bölge yine e, görevli birisi olur diyelim ki Ankara'da ya da Antalya'da oyuncular farklı olur ama sizin oyun yine sergilenir sahnede, yine bilinçli bir ekip ışığında. Buna dair planlarınız var mı?
Tabii ki var. Çünkü dediğim gibi hani dileğimiz e, maddi bir amaç e, gözetmeden e, bu projenin çok daha fazla çocuğa ulaşması.
Evet.
Eğer e, videoyu tercih etmiyorsak e, çocuklar için ulaşılabilir olmak zorundayız ve bu noktada e, yapmamız gereken fedakarlıkları da yapmak zorundayız. E, şu anda dahi iki ekibimiz var bu oyunla ilgili.
Harika, harika.
Evet, şu anda bile hali hazırda iki tane ekibimiz var. İşte dediğim gibi yani dileğimiz e, tiyatral olarak e, çocuklara ulaşabilir olmak.
Evet. Aslında e, dediğiniz üzere bu revize işlemleri her anlamda, ekip anlamında, e, nitelik anlamında e, devam ediyor. E, aslında siz de bir yandan e, bu çocuklara bu hassas konuyu aktarırken, öğrenir, öğretirken e, kendiniz de bu anlamda daha da yaygınlaşması için bir anlamda eğitmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
E, başında da söylemiştik programımız. Hayat boyu devam ediyor öğrenme.
Evet.
Sizin için de bir öğrenme sürecidir bu. E, Gürkan KAP, e, süremizin sonundayız.
Kesinlikle.
Size ayrılan süremizin sonundayız daha doğrusu. Yolu açık olsun bu projenin. Gerçekten çok çok önemli.
Çok teşekkür ederim.
En küçük yerlere bile ulaşsın isterim kendi adıma. Bunu aktarayım. E, biz de olabildiğince tanıtmaya çalışalım e, bu tiyatro oyununu Asya ve Sakarcan'ı. Çok teşekkür ediyoruz.
E, yüreğinize ve gönlünüze sağlık. E, ben de şimdi zamanı kullanmamak adına ismini paylaşmadan da olsa bu süreçle ilgili yanımızda olan dostlarım, arkadaşlarım, emek verenler ve e, bu süreçle ilgili bizlere destek sağlayan hocalarımıza e, buradan bizzat teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten bu proje sadece Gürkan Kap'ın veya e, afişte ismi geçen arkadaşlarımız kadar e, arka planda bizlere emek veren birçok insanın ürünü.
Evet. Evet. Herkesin yüreğine sağlık diyelim, veda edelim, sevgiyle uğurlayalım sizi.
Çok sağ ol, çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Peki, çok teşekkürler Emel Hanım.
Sevgili dinleyicilerimiz, Asya ve Sakarcan adında iki rol model arkadaşla birlikte çocukların eğlenerek öğrenmelerine imkan oluşturan bir oyundan bahsettik programımızın bu bölümünde. Oyunun yazarı Gürkan Kap telefon hattımızdaydı. Şimdi bir ara veriyoruz.
Günebakan devam ediyor.